Aile Meclisimiz Türk Konseyi'nin gayri resmi Türkistan zirvesinde çevrim içi de olsa sizlerle beraber olmanın bahtiyarlığı içindeyim.
Türkiye ile Asya ve Türk Cumhuriyetlerini birbirine bağlaması planlanan Turan yolunda sona gelindi. Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklarını Ermenistan'dan geri almasıyla gündeme gelen Zengezur Koridoru, Türkiye ile Türk Cumhuriyetlerini direkt birbirine bağlayacak.
Hazar geçişli Doğu, Batı, Orta Koridor üzerinden Avrupa'ya kesintisiz ve engelsiz bağlantıyı temin etmemiz ülkelerimizin stratejik değerini ve refahını da artıracaktır.
Gürcistan ve İran üstünden yapılan geçişler ve buradaki kısıtlamalar son bulacak. Bu yolla birlikte bir anlamda sınırsız ticaret dönemi başlayacak. Türkiye, yeni yol ve bağlantıların açılmasının olumlu etkileri olacağından hareketle Azerbaycan'ın batı bölgelerinde ülkeyle birlikte yoğun bir inşa faaliyeti sürdürüyor. Hattın bu yıl açılması planlanıyor. Koridorun fonksiyonel hale gelmesiyle Güney Kafkasya'da ekonomik işbirliği tesis edilebilecek. Zengezur, gayri safi yurt içi hasıla toplamı bir nokta bir trilyon dolar olan Türkçe konuşan devletleri de birbirine bağlayacak proje olarak öne çıkıyor. Türkiye ile Azerbaycan'ın ticaret hacmi dört buçuk milyar dolar civarında seyrediyor. Hedefse on beş milyar dolar. Koridorla Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine kesintisiz olarak karadan ulaşım sağlanabilecek. Sabahın haberine göre Zengezur Koridoru, Çin'in tarihi İpek Yolu'nun yeniden canlandırılması amacıyla hayata geçirdiği Bir Kuşak Bir Yol projesi açısından da önem taşıyor. Koridorun işler hale gelmesiyle Azerbaycan'ın Türkiye ile Çin arasındaki konumunun da Kuşak Yol projesi bağlamında pekişeceği ve Ukrayna Savaşı'nın ardından daha önemli hale gelen proje için Zengezur'un kritik bir alternatif güzergah olabileceği ifade ediliyor. Zengezur Koridoru veya Nahçıvan Koridoru, iki bin yirmi Dağlık Karabağ Savaşı'nın Azerbaycan tarafından kazanılmasının ardından Azerbaycan ve Ermenistan arasında imzalanan Ateşkes Antlaşması'nın dokuzuncu maddesi gereğince Azerbaycan'la Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında bağlantıyı kuracak olan koridor olarak tanımlanıyor.
Karabağ zaferinin ardından ticari ilişkilerin de daha fazla arttığı Azerbaycan'la çok sayıda yeni proje ve işbirliği de gündemde. Birçok sivil toplum kuruluşu da bu alandaki organizasyon ve işbirliklerine ağırlık verdi. on üçüncü Boğaziçi Zirvesi'nde Azerbaycan'ı hedef ülke yapmak istediklerini söyleyen Uluslararası İşbirliği Platformu kurucusu Cengiz Özgencil, Azerbaycan, uluslararası ticarette yeni bir lige doğru ilerliyor. Hem Türkiye hem de dünyayla çok daha güçlü ticari ilişkileri var. Turan yolunun da devreye girmesiyle sınırsız bir ticaret dönemine geçmiş olacağız dedi. Bu yıl elli ülkeden iş ve devlet insanını İstanbul'da ağırlayacaklarını belirten Özgencil, bugüne kadar yabancı ülkelerden Cumhurbaşkanı, Başbakan, Bakan, Prens ve Prenses düzeyinde kıymetli misafirleri ağırladık diye konuştu. Bu arada Türkiye, Azerbaycan, Pakistan arasında da ortak hareket etme kararı imzalandı. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Meclis Başkanları, ülkeler arasındaki tarihi ve kültürel bağlara dayalı güçlü ilişkilerin ve desteğin devamını teyit eden İstanbul Beyannamesi'ni imzaladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un ev sahipliğinde Bakırköy'de bir otelde düzenlenen Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Üçlü Meclis Başkanları ikinci toplantısına Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı Sahiba Gafarova ve Pakistan Milli Meclis Başkanı Raca Pervez Eşref katıldı. Meclis başkanlarının katılımıyla düzenlenen icra toplantısının ardından kabul edilen İstanbul Beyannamesi imzalanıp, karşılıklı işbirliğini güçlendirme çabaları teyit edildi. T B M M Başkanı Şentop'un okuduğu beyannamede tarihi ve kültürel bağlara vurgu yapıldı.
Bizler bir oldukça şiddetin ve terörizmin karşısında çok daha dik duracağız. Ayrımcılık ve İslam düşmanlığını çok daha net şekilde reddedeceğiz. Türkiye bölgelerimizde güvenlik ve istikrarın tesisine ihtiyaç duyulan her hadisede dost ve kardeşlerinin yanında durmaya devam edecektir. Azerbaycan ve Pakistan ile el ele, omuz omuza beraberce hareket edecektir.
Üçtərəfli əməkdaşlığımızın ölkələrimizin və xalqlarımızın maraqları və rifahı naminə daha da möhkəmləndirilməsi və genişləndirilməsi işinə öz töhfəsini verəcəkdir.
Karabağ meselesinde tesis edilen adalet, Cemmu Keşmir meselesinde de inşa edilecek. Uluslararası hukuk temelinde ve Keşmir halkının beklentileri doğrultusunda Pakistan'ın haklı davası da çözüme kavuşacaktır. Fethullahçı terör örgütü, P K K, Y P G ve DAEŞ gibi bütün terör örgütlerine ve bunların uzantılarına karşı ortak çabamız terörün önünde çok daha mukavemetli bir duvar olarak yükselecektir.
Beyannamede Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan arasındaki kardeşlik hukukunun devam ettirilmesi için tüm alanlarda çalışmalara devam edileceğine dikkat çekilerek, meclis başkanlarının ülkeleri arasında kardeşliğe, tarihi ve kültürel bağlara, karşılıklı saygı ve güvene dayalı mevcut güçlü bağlara vurgu yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan Cumhuriyeti ve Pakistan İslam Cumhuriyeti Meclis Başkanları tarafından yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi bir'de imzalanan parlamentolar arası diyaloglar için işbirliğini daha da güçlendiren Bakü Deklarasyonu'na işaret edilen beyannamede, devletler ve milletleri arasındaki mevcut ilişkileri derinleştirmek için üç ülke arasındaki parlamenter diyaloğu ve işbirliğini daha da geliştirme konusunda kararlılıklar yeniden teyit edildi. Güvenlik tehditlerinin genel küresel barış ve istikrar üzerinde yarattığı çok boyutlu dalgalanmanın altı çizildi. Uluslararası ihtilafları çözmenin tek yolu olarak hukukun üstünlüğünün yanı sıra diplomasi, diyalog ve işbirliğinin önemi vurgulanan beyannamede bölgesel istikrarın, güvenliğin ve refahın arttırılması için Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan arasındaki kapsamlı işbirliğinin önemi anlatıldı. Beyannamede ülkelerin bölgesel ve küresel barış, istikrar ve kalkınmaya önemli katkıları kabul edilerek Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Üçlü Meclis Başkanları ikinci toplantısına ev sahipliği yaptığı için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teşekkür edildi. Üç ülkenin kardeş halklarını yakınlaştırmak için ikili ve çok taraflı parlamentolar arası diyalog ve işbirliğini geliştirmeye devam etme taahhütlerine dikkat çekildi. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan arasında ortak çıkarları ilgilendiren tüm konularda üçlü işbirliğinin güçlendirilmesinin önemi aktarılan beyannamede bölgesel bağlantılılık, ulaşım, ticaret, enerji, halklar arası münasebetler, eğitime, sosyal ve kültürel değişim ve turizme katkıda bulunacak alanlarda işbirliğini daha da genişletmeye kararlı olduğu ifade edildi. Ortak tarih, kültür ve medeniyet bağlarının güçlendirilmesi, bu amaçla çok yönlü ortaklaşa faaliyetlerin gerekliliği vurgulanan beyannamede, ortak çıkarları ilgilendiren bölgesel ve küresel meselelerin ele alınmasında parlamenter diplomasiyi kullanmada mutabık kalındığı, uluslararası parlamenter kuruluşlar bünyesinde üç kardeş ülkenin ortak tavır benimsemesinin önemli olduğu belirtildi. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Meclis Başkanlarının ortaklaşa imzaladığı İstanbul Beyannamesi'nde iç ve dış tehditlere karşı ortak hareket etme kararı da alındı.
Kardeşlik hukukuna dayalı ilişkilere vurgu yapılan beyannamede, meclis başkanlarının devletlerin bağımsızlık, egemenlik, toprak bütünlüğü ve uluslararası kabul görmüş sınırlarının dokunulmazlığına karşılıklı saygılarını ve kati desteklerini yeniden teyit ettiği, halklarının, devletlerinin ve bölgelerinin huzurunu, refahını ve istikrarını baltalayan terörizmin tüm biçim ve tezahürleriyle mücadele etme konusundaki ortak kararlılıklarını yinelediği, diğerlerinin yanı sıra FETÖ, P K K, Y P G ve DAEŞ gibi tüm terör örgütlerine ve bunların uzantılarına karşı ortak çaba gösterilmesi gerektiğinin vurgulandığı kaydedildi. Beyannamede uluslararası toplumu ilgilendiren konulara da değinilerek, meclis başkanları menşe ülkelerde mülteci krizinin ana nedenleriyle mücadele etmek için ortak eylemlerde bulunmaya ve etkili önlemler almaya ve düzensiz göç akışının sürdürülebilir bir şekilde önlenmesi amacıyla menşe ülkelerde asgari, ekonomik, politik ve sosyal yaşam koşullarını sağlamaya yönelik politikalar geliştirmeye devam etmiştir ifadeleri kullanıldı. Irkçılık, yabancı düşmanlığı, İslamofobinin ve nefret söyleminin dünya çapındaki tehdit edici yükselişine ilişkin endişelerin aktarıldığı beyannamede, medyanın bu alandaki önemine de işaret edildi. Beyannamede, Kıbrıs meselesinin adil, sürdürülebilir, gerçekçi ve karşılıklı olarak kabul edilen bir çözümünün, Ege ve Doğu Akdeniz'deki meselelerin uluslararası hukuk temelinde hakkaniyete uygun çözümün desteklenmesinin kararlaştırıldığı belirtildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile parlamentolar arası diyaloğu sürdürme ve ilerletme konusundaki niyetlerin belirtildiği beyannamede, Azerbaycan'ın kurtarılmış topraklarının yeniden inşasıyla rehabilitasyonu ve devletlerin egemenliği, toprak bütünlüğü ve sınırlarının dokunulmazlığının karşılıklı olarak tanınması ve saygı gösterilmesi temelinde Güney Kafkasya'da iyi komşuluk ilişkilerinin tesisi için verdikleri destek, meclis başkanlarınca vurgulandı. Bu çerçevede Azerbaycan Cumhuriyeti tarafından teklif edilen beş temel prensibin memnuniyetle karşılandığı beyannamede, Cammu Keşmir ihtilafına ilişkin prensipli duruşlarını yinelemiş ve söz konusu ihtilafın ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları ve Cammu Keşmir halkının isteklerine uygun olarak adil ve barışçıl bir çözüme kavuşturulması yönündeki desteklerini kararlaştırmıştır denildi. Beyannamede Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Üçlü Meclis Başkanları üçüncü toplantısının iki bin yirmi üçte Pakistan'ın başkenti İslamabad'da karşılıklı mutabık kalınan tarihlerde yapılmasının kabul edildiği de aktarıldı.
Türkmenistan'ın iştirakiyle de evet, altı millet, altı devlet, tek millet olmayı arzu ediyoruz.